Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle başlangıç paketimizi inceleyeceğiz. Bu 260 TL değerindeki paket bizlere, yani yeni üyelerimize sadece 65 TL değerinde. Bu paketimizde neler varmış şimdi bir inceleyelim. Beyazlatıcı sabunumuz, at kestanesi balsamımız ağrıları için, sarımsaklı şampuanımız, çok amaçlı temizleyicimiz, farmasinin vazgeçilmezi BB kremimiz, farmasi rujumuz diyemiyorum. <laughs> Diş macunumuz, siyah maskemiz ve tester ürünlerimiz. Bunlara sadece 65 TL'ye sahip olabilirsiniz.